Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün en çok sevdiği aksesuarı olan, en çok beğendiği gözlüklerini sizler için e, ispatlayan fotoğrafları bulup ve videomda yerleştirdim. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.